Merhaba arkadaşlar, ben Agitogi Muksen Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Map'imiz, map'imizin ismi Survival Games dört arkadaşlar. Bugünkü konum ee, kullandığım ekipmanlar arkadaşlar. Öncelikle bir ortaya gitmek istiyorum. Ondan sonra geliştikten sonra konuma başlamak istiyorum. Ee, oyun da başladı bu arada arkadaşlar. C S G O'da yeni bir seri. Oo, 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 çekil şuradan gerizekalı. Oo. Adam taş kılıçla kesiyor orada herkese. Allah'tan son anda kaçtım. Ee, şimdi bahsedeceğim konudan. Tamam. Şunu da al. Kafanı kırarım ha. Gel buraya. Evet. Tamam, o tek yerde ama karışmam ben. Az önce koşmadı ya, bir şey oldu, koşmadı adam. Neyse. Şuraya bir girelim. Evet. Alalım şunu. Oo, oo, oo. Çok güzel item çıktı buradan. Evet. Oha oha oh. Yok, yemeyeceğim. Şunu yiyeyim. Adam orada fena rekt attım ve full iron set olduk. üç tane de Gapple'ımız var. Evet, çok güzel. Şunları da <laughs> almak istemiyorum ama. Aha, yarısını aldık. Hepsini aldık. Tamam. Yukarı çıkalım. İnşallah Gapple çıkar ve çıktı. iki diamond. Çok güzel. dört Gapple. Hoppala. Çok güzel. Ben konuya girmem arkadaşlar. İlk altıya kaldığım videoları atacağım. Bunu da tekrar tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle hemen ben mouse'umdan başlayayım. Mouse'um e, Logitech. Bir dakika. Logitech miydi? Yok, sen neydin lan? Aynen, Logitech X yedi galiba. Logitech hiç hatırlamıyorum ama X. Aa, kendimi yaktım. Ben bir geri zekalıyım. Tamam, G G. Orada mallar gibi kendimi yaktım beyler. <laughs> Çok garipti ama bir şey olmaz. Bayağı noob oynadım. Ama adamı da kestik. Durum zaten çok kötüydü. Ee, Logitech X yedi F beş mouse'um. E, mouse'umdan memnunum. Bir tek jitter click yapamıyorum. Yani kendi abanıyorum ama bakalım artık. Yeni mouse alma ihtimalim var. Ondan sonra klavyem geni, gen, ne lan? Genius, işte öbür şeyini bilmiyorum. Tam beş yıldır bende bu klavye ve gayet de sağlam.
İyi bir klavye. Ee, kulaklığım neydi, hemen bir çıkarıp bakmak istiyorum. Bir dakika. Ee, bu ne lan? Heh, Logitech G iki yüz otuz kulaklığımda yani memnun değilim. Niye memnun değilim derseniz, ee, yani bir saat iki saatten sonra başımı harbi ağrıtıyor. Yani bayağı ağrıtıyor hatta. Kafamın üst kısmını falan çok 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 ağrıtıyor. Ee, ondan sonra işte e, mikrofonu işte cızırtı veriyordu biraz. Hafiften böyle üfleme gibi bir şey. Yeni mikrofon aldım ama aldığım mikrofonda tırt çıktı. O da güzel çıkmadı. Böyle kırk elli liraya bir mikrofon alacağım. Ondan sonra YouTube'da geliştikten sonra pahalı bir mikrofon almayı düşünüyorum. Ee, ama şu anlık bu mikrofonlayım dediğim gibi. Ee, markasını bilmiyorum ama yani me yani mem idare, yani şu anda idare ediyoruz. Bakalım ne olacak. Buradan da güzel item çıktı. Bu arada arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like atarsanız daha çok video gelir. Hatta hızlı gelir. Öyle söyleyeyim. Tamam, güzel. Şöyle şunları birleştirdik. Mi devam edebiliriz. Çok güzel dört yapı. O da baskını yedim beyler. Ee, neyse devam ediyoruz. Aşağı ineyim de. altı kişi kalmış arkadaşlar. Artık bu videoyu atacağım. Çünkü dediğim gibi ilk altıya kaldığım videoları atıyorum. Bu arada üç dört gün video gelmedi. Neden gelmedi? İnternet kotam ee, daha yeni yenilendi. O yüzden ben de seri seri videolara başlayayım dedim. Arkadaşlar ondan sonra başka kullandığım ne var? Yani bu kadar kasayı da söylememe gerek yok. Ee, ekran ee, Samsung'un bir markası ama e, bilmiyorum hangisi. Baya güzel bir ekran. Baya memnunum. Orada adam var sandım. Kasada işte sekiz gigabayt RAM, iki gigabayt ekran kartı. İşte A M D altı bin üç yüz işlemci, ondan sonra üç nokta kırk G hız falan iyi ama oyunlarda hafif kasma yapıyor. O da ekran kartından da sanıyorum. Ee, ona da bir çare bulacağım inşallah. Yani kasmadan videolar gelecek. Zaten C S G O e, bir v bir serisine devam edeceğim. O bayağı iyi bir seri. Ee, yani sürpriz konuklar alabilirim. Şurada da iki tane adam var. Hmm. Tamam. mister Pro ve ne senin ismi? Evet. Geçir ona, süpersin kardeşim benim. Evet, çok iyi vurdum. Oha, nasıl yaktı beni öyle ya? Çok kötü adam makro kullanıyor.
Team. Team. Yes. Team team. Geldim arkadaşlar. Bu sefer de annem bastı. Ee, şu adamı da kesmek istiyorum. Niye kesmek istiyorum onu ben bilmiyorum. Bakalım artık bir tane Gapple'ımızı da harcadık. Ne diyor bu? Anlamadım. No. To, ne? Go go. Go lan go. No. Bunlar ben İngilizce bilmiyorum. De asko. Ne diyorsun lan sen? Neyse. Ya keseceğim seni, hadi kardeş gidelim. Hadi lan. Heh, artık gidebiliriz. Evet. Go go. Si tamam. Ya söyleyeceğim sana da artık sen de bir şey yapmıyorsun ya. Bu kadar da olmaz ya. Ya bekliyorum sabahtandır adamı. Adam ne bir cevap veriyor ne bir şey yapıyor. Oyunun bu arada harbi kasıyor. Adamı harbiden vuramadım. Şu Gapple'da yiyelim, üç tane var daha zaten, sıkıntı yok. Gel buraya mister Pro, seni gidi tavuk. Evet. Bir de kalp koyuyor ya. Bir de kalp koyuyor oğlum. En uyuz olduğum şeyi yapıyorum ve F P S düşüyor ya. Beni kesme ihtimali yüzde yüz. Orada niye adama ihanet ettim dersiniz. Yani bir saat bekletti gerizekalı. Bir de onu mu bekleyeceğim dedim ve, ve, oh yes. Yeah. Oha. Oh my god. Oh. Yes. What the fuck? Adam iyi kaçıyor.
Uf, G G Katniss. Acayip vurdum be. G G altmış dokuz bounty geldi adamdan. Efsane efsane. Şöyle at. Oh my god ya, çok fena kestim ya. Bir de son ok. Bir okum tek vardı bir de. Vallahi süper. Adamdan da harbi iyi item çıktı. Dediğim yani item dediğim bu. Boşları atmak istiyorum. Hemen. Hadi sen gel. Ve adam geliyor, onu da gördüm. Oha, sen hacker mısın lan? Ya bu kadar da olmaz ya. Şerefsiz ya. Kaçtım kaçtım. Şerefsiz best hacker ya. Mat hide please team. Al. Al işte, sonra ne bu oyun gelişmiyor. Al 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 al. Al. Bak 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 bak. Ölecek ölecek, yok. Kesti val. Ne oldu lan? Al. Lan oldu. Best hacker. Sonra niye video gelmiyor? Hep bu. Böyle şerefsiz bir de G G yazıyor ya. Ben senin sıfatına sıçayım ya. Aptal oğlu aptal ya. Sen sen Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni teşekkür ederim. Videomu ben size like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, bye bye.